Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda dünyanın ilk kumaş algılama teknolojisi ActiveSense'e sahip buhar kazanlı bir ütü olan Philips PerfectCare 9000 serisini detaylı bir şekilde inceliyorum. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi detaylara geçelim. Bu ütü ev hanımlarına neler sunuyor, nelerde yardımcı olabilir hep beraber görelim. Tabii ki de ütü konusunda yardımcı olabilir. Günümüzde çoğu insan her gün en iyi şekilde görünmek ve hissetmek istiyor ki en doğal hakları. İş kendinizi dışarıda sergilemeye geldiğinde ise jilet gibi ütülenmiş giysiler gerçekten fark yaratabilir. Ancak tek çizgi ütü için de saatlerinizi harcamak istemiyor olabilirsiniz ki ben de hiç istemiyorum bunu. Hatta çok da sevmem ütü yapmayı. Philips PerfectCare 9000 ise buhar ve sıcaklık ayarlarını giysilere kendi uyarlayıp kıyafetlerinize zarar vermeden hızlı ve zahmetsizce ütü yapmanıza olanak sağlıyor. Bu ütünün en dikkate değer ve cesur özelliği Philips'in ütülenebilir tüm giysilerde yanma olmamasını, olmayacağını garanti etmesi. Buna da OptimalTEMP adını vermişler. Bu özellik ile tüm ütülenebilir kumaşlarda sıfır yanık garantisi veriliyor. Yanmama özelliğini test etmek için ütüyü kıyafetlerimin üstünde bırakmayı denedim. Ancak ütü hareketsiz kaldığında bekleme moduna geçip mavi ışık göstergesini yakıyor. Giysilerinizi korumak için ısıtmayı veya buhar yaymayı da durduruyor. Giysilerde kazara yanma endişesi olmadan ütü yapmak kullanıcılara gerçekten huzur verebilir arkadaşlar. Birçok kişinin de zaten bu derdidir. Artık pahalı bluzlarınızı ya da tişörtlerinizi yakma derdiniz burada kalmıyor. Dynamic Q teknolojisi ise ütünün ne zaman ve nasıl hareket ettiğini tam olarak biliyor ve daha kolay ütüleme, daha hızlı sonuç için en çok ihtiyaç duyduğunuz anda güçlü buhar sizlere sağlayabiliyor. Normal ütülerde gördüğünüz sıradan parlak renk düzeninin aksine Philips PerfectCare 9000 serisi koyu mavi ve bronz renklerle zarif bir şekilde tasarlanmış. Kaliteli dokusu da zaten elinize ilk aldığınızda veya uzaktan baktığınızda hissediliyor. Ütünün kendisi yaklaşık 970 gram, yani kendisi aslında son derece hafif ve kullanımı kolay. Yüzeyde kolay kayabilmesi sayesinde bilekteki baskıyı da azaltıyor. Taban ve ütü birlikte hesapladığımızda 5,5 kilogram ağırlığında yapıyor. Evet, şunu da diyebilirsiniz, taban biraz ağır çünkü içinde su kaynatmak ve güçlü buhar üretmek için bu denli bir büyüklüğe burada ihtiyaç var. Ütünün kablosu 1.8 metre. Bu sayede ütü yaparken ütü masasının ucuna yetişememe gibi bir durum yaşamıyorsunuz ki bunu ev hanımları genelde oldukça yaşar ve de şikayet eder bundan. Yani ütü işte uç kısma kadar gitmiyor diye, ama burada öyle bir problem yaşamıyorsunuz. Kazanın hemen ön tarafında çıkarılabilir 1.8 litrelik su haznesi bulunuyor. Su haznesi kapasitesi 2 saat aralıksız ütüleme imkanı sunarken sık sık su yenilemek zorunda kalmıyorsunuz. Hemen üst tarafa baktığımızda gösterge paneli ve ütü emniyet kilidi bulunuyor. Ütünün üzerinde otomatik buhar, parmağınızın altında ise şok buhar tuşları bulunuyor. Kazanın arka tarafında ise açma kapama tuşu var. Ütüyü fişe taktıktan sonra 2 dakika içerisinde de kullanıma hazır hale geliyor. Maksimum ısıtma gücü ve buhar basıncının yanı sıra buradaki bir diğer önemli etmen ütünün tabanı arkadaşlar. Bu ütü Philips ütüler arasında en iyi taban olan 1. sınıf Steam Glide Elite'e sahip. Bu paslanmaz çelik taban normal bir alüminyum tabana göre 2 kat daha sert, gelişmiş titanyum katmana sahip patentli 6 katmanlı kaplama üstün kayma performansı ve maksimum çizilme direnci sağlıyor. Hatta tabanı çizmek için biraz zorladım ben. Hani dedim ne kadar çizilebilir veya ne kadar dayanabilir diye. Ama hiçbir sorun ya da çizik izi görmedim burada. Farklı kumaş türlerinde yaptığım testlerde de kayma performansı epey iyiydi. Yani bluz, kaşmir, kalın kazak hepsine denedim. Hani herhangi bir performans kaybı yaşamadım. Gelelim ütünün asıl performansına şimdi. Öncelikle ütüler buharlı ve buhar kazanlı ütü olmak üzere ikiye ayrılıyor. Philips PerfectCare 9000 serisi de buhar kazanlı bir ütü. Peki normal ütüden ne farkı var diyebilirsiniz bunun. Şöyle ki arkadaşlar, buhar kazanlı ütüler geleneksel buharlı ütülerin geldiği en son nokta. Burada buharı üreten cihaz ütünün kendisinden ayrılıyor. Yani ısı üretmek için özel bir alan var. Avantajı ütünün ağırlığını azaltması ve daha verimli bir şekilde yüksek basınçlı buhar üretebilmesi. PerfectCare 9000 dünyada yapay zeka teknolojisi entegre edilmiş ilk ütü. ActiveSense olarak da bilinen bu teknoloji dahili kamera ve yapay zeka ile ne tür kumaşların ütülendiğini aktif olarak kontrol ediyor ve algılayabiliyor. Geleneksel ütünün aksine bu ütünün sıcaklık kontrol kadranı da yok ki daha önce de bahsetmiştim. Evet, hani nasıl yok diyebilirsiniz. Evet, yok arkadaşlar. Yani bu yok burada. Sıcaklık ve buhar miktarı farklı giysi türleri için otomatik olarak ayarlanıyor. Ayrıca sessiz buhar teknolojisi de buhar sesini en aza indirgiyor ve sizleri rahatsız etmiyor. Kendi testlerime göre Philips'in bu ütüsü son derece iyi çalışıyor. Kıyafetlerimdeki kırışıklıkları tek hareketle giderebildi. Bu aslında çok büyük bir zaman tasarrufu demek burada. Aynı zamanda benim gibi bekar erkekler için de ütü yapmayı keyifli ve kolay bir hale getiriyor. Ütü yapmaktan bazen keyif alsam da kalın pamuklu gömlekler bence en zorlayıcı olanı. Yani ben onları çok ütüleyemiyorum. Sıcaklık ayarı ne kadar yüksek olursa olsun veya ütüye ne kadar sert basarsanız basın, bunlar asla eşit şekilde düzleşmiyor. Burada ise ütüyü kumaşın üzerine koyduğumda ütüleme işlemine yardımcı olmak için hemen yoğun bir şekilde buhar gelmeye başladı. Steam Glide Elite tabanda işin içine girince o kalın pamuklu gömleği ütülemek saniyelerimi aldı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Her zaman çamaşır yıkayan ve bazen de bundan sıkılan anneme göre de hani ütüyü ona da verdim test etmesi için. Philips PerfectCare 9000 serisi ütülemeyi son derece rahat hale getiriyor ki birazdan annemin ütüyle ilgili görüşlerini de dinleyeceksiniz. Ayrıca bu ütü en kalın kot pantolonları bile kolaylıkla nüfus edebilen 9 bara kadar buhar basıncı üretebiliyor. İnatçı kırışıklıklarla karşılaşırsanız bununla başa çıkmak için ekstra buharı serbest bırakan şok buhar tetiğine burada basmanız yeterli. Daha öncesinde bu buharlı ütüyle dikey ütüleme yapabilirsiniz demiştim. Kişisel olarak kıyafetlerimi daha verimli olan ütü masasında ütülemeyi tercih ediyorum. Hani ben <laughs> klasikçiyim diyelim. Hani ayakta ütülemiyorum, dikey ütülemiyorum. Ancak acil bir işiniz varsa ya da perdeleri astıktan sonra ütülemek istiyorsanız burada dikey ütüleme işinizi epey kolaylaştırabilir.
Evet anne, uzun zamandır bu ütüyü kullanıyorsun. İzlenimlerini alalım.
2 haftadır kullanıyorum. Memnun kaldım. Kalınlarda çok güzel ütü yapıyor. Buharı çok güzel. Özellikle güneşliklerde, satenlerde çok güzel. Ben normal ütü kullanıyordum. Tabii bunu <laughs> kullanınca uçtu.
Normal ütü derken buhar kazanı yoktu yani. Düz ütüydü sendeki.
Yok yok. Yani eski <laughs> Normal basıyorsun buharı çıkıyordu. 2-3 kere geçirmem lazımdı mesela. İpeklerde çok zorlanıyordum.
Bir de mesela senin bileğinde sıkıntı var. Bunda daha rahat değil mi senin ütü yapma?
Var. Evet evet. Benim bileklerim biraz rahat. Bu zaten böyle sürdüğün an böyle bir kere de hop arkam <laughs> düzeliyor. Yani öbürü gibi zorlanmıyorum. Gayet iyi bir ütü.
Anne ütü yapmaya başladın hemen, hayırdır?
Ütü yapmak çok kolay.
Bununla mı?
Kaymak gibi Onur, kaymak. Baksana.
Çok mu kolay yapıyor burada?
Çok kolay. Bir de böyle hafif ütü, yani şey yapmıyorsun hiç.
Yorulmuyor musun?
Hiç yorulmuyorum.
Mesela şu an ütülediğin şey normal pamuklu tişört değil mi?
Evet, en zaten kırışan şey bunlardır. Bir de keten, bir de ipek. İpek biliyorsun, başörtü ben kullanıyorum. Ütüledikten sonra bakıyorum hiç kırışık olmuyor. Öbür türlü çok kırışık oluyor böyle baktığın zaman. Normalde ütülüyorsun ama böyle karşıya tuttuğun zaman kırışık görünüyordu.
Hı hı.
Sinir oluyordum. Tekrar bir daha yapıyordum.
Bunu da hemen ütülüyorsun.
Ama bunda öyle bir şey yok. Bir de çizgiyi bir kere de hallediyor.
Ses.
İkinciye sürmene gerek yok.
Yani tek çizgiyi tek hamlede yapıyorsun.
Evet. Mesela diyelim kırıştı. Bak. Çok kolay ya. Ben imkanı olan bunu alsın derim yani. O kadar güzel bir ütü. Zaten ben bunu alırsam Onur bana bu.
Bitirdin mi bunu?
Bitirdim bak şimdi size mağaza işi yapacağım.
Zorun ne?
Şeyini.
Mağazada mı yaşıyoruz anne biz?
Hop. Gördün mü?
Aynen.
Mağazadan alınmış gibi. Öbürüne geçelim.
Şimdi geldik neye?
Şimdi geldik gömleğe. Özellikle bu keten türü gömlekler kırışıyor çok. Bunlarda da çok güzel bir açış yapıyor.
Bu arada tek hamlede ütüledi ya. Hiçbir şey kalmadı.
Çok güzel. Ben var diyorum ya, dolabın Onur hepsine baktım. Hiç beğenmedim öbür yaptıklarım. Demek ki onlar ütü değilmiş. Güneşliklerde şahane. Ben ütülemeden asmıyorum. Güneşlik tül ütülediğin zaman hem geç kirlenir hem de sararmaz. Yani onu da söyleyeyim.
Böyle de bir dipnot verelim.
Yani gömleklerin kolları çok önemlidir. Tek çizgi bir kere de hallediyoruz.
Bakayım, göster bakayım.
Bir ön, bir arka. İki kere olacak mecbur. Gördüğünüz gibi jilet gibi.
Sen bu işi biliyorsun anne.
Okula gittiniz. Senelerdir gömlek ütüledim. <laughs> Sırada en önemli şey ipek. Bu ipekler biliyorsun ben kullanıyorum dışarıda.
Hı hı.
Bu ipekler az, ütüyle az, iz kat izi oluyor. Ben bu katlama şeklim var. Hiçbir şekilde açtığın zaman kat izi olmuyor.
Öyle mi?
Ben şimdi bunu ütüleyeyim. Tabii bu biraz daha şey öbürlerine nazaran zor oluyor onu.
Mesela bir de şey var değil mi? Sen herhangi bir ipek ayarı falan hiçbir şey yapmıyorsun bunda. Makine kendi algılıyor.
Hiç yok yok hiçbir şey.
O senin için bir kolaylık mıydı burada?
Hem de nasıl. Şahane bak.
Bir de bu katlama şeklini göstereyim demiştim ya. Böyle böyle şu şekil astığınız zaman askıya hiçbir şekilde kırışmıyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Son sözlerim, ütü çok güzel bir ütü. Ya imkanı olan alsın derim. Ben çok memnun kaldım. Öbür ütülere nazaran hem zamandan tasarruf hem de elektrikten de tasarruf. Çünkü 3-4 kere de yaptığın ütüyü bunda en zor 2 kere de ütüleyebiliyorsun. Ben memnun kaldım. Güle güle kullanayım. <laughs> Ne diyeyim? Bir şey daha unuttum. Onu da özellikle söyleyeyim. Çok önemli. Mesela koyu renklerde, kumaş pantolonlarda ben ütü bezi kullanıyordum normalde. Bunda hiçbir şekilde ütü bezi kullanmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde beyazlık bırakmıyor. Normal ben ütü kullandığımda bırakıyordu. Bunda gördüğünüz gibi hiçbir şekilde beyazlık, leke bırakmıyor. Bunu da söylemek istedim. Önemli bir şey çünkü. Özellikle kumaş pantolonlarda. Ben giydiğim için.
Güvenlik özelliklerinden de kısaca bahsedeyim şimdi burada. Çünkü hani sonuçta bu bir ütü ve de hani güvenlik burada önemli tabii ki de. İlk olarak güvenli taşıma kilidinden konuşalım. Bu aslında ütünüzü ağır ve hacimli istasyona kilitliyor. Bu da PerfectCare 9000 serisi ütünüzü düşürmenizi neredeyse imkansız hale getiriyor. Bu sayede ütüyü evin içinde güvenli bir şekilde taşıyabilirsiniz. Ek koruma için otomatik kapanma işlevi de var. Burada ütü birkaç dakika kullanılmadığında otomatik olarak kapanıyor. Peki bu ütünün bakımı nasıl derseniz bakım konusuna da kısaca değinelim. Şimdi tüm buharlı ütüler veya buhar kazanlı ütüler su kullanıyor ve su da kireç içeriyor sonuçta. Bu nedenle ütü sırasında cihazda kireç birikintisi oluşabilir. Ütünün en iyi durumda çalışmasını sağlamak için zaman zaman kireçleri çözmeniz, temizlemeniz gerekiyor. Philips'in özel Easy Decalk Plus sistemi kireci otomatik olarak toplayıp bir kireç kabında depoluyor. Ütü kirecin boşaltılması gerektiğinde sizi gösterge ışığı ve sesli sinyalle uyarabiliyor. Cihazın fişini çekip soğumasından sonra suyu ve kireç parçalarını cihazın arkasındaki tıpayı açıp boşaltabilirsiniz. Kolay kireç temizleme yöntemi ütünüzün ömrünü uzatıp en iyi buhar performansını almanızı sağlıyor. Sonuca bağlayacak olursam Philips PerfectCare 9000 şüphesiz zaman ve enerji tasarrufu sağlayan etkileyici bir ütü. Kumaş algılama teknolojisi gerçekten etkileyici. Artık farklı kumaş türleri için sürekli ayar yapmanıza gerek yok. Ütü hangi kumaşı ütülediğinizi otomatik olarak belirleyip kendisini optimum sıcaklık ve buhara ayarlayabiliyor. Bir telefon görüşmesini cevaplamak için yanlışlıkla ütüyü masanın üzerinde bırakırsanız hızlı soğutma sistemi hiçbir şeyin yanmamasını sağlıyor. Ya da çamaşırlarınız bittikten sonra ütüyü kapatmayı unutursanız ütü belirli bir süre sonra otomatik olarak kendini kapatabiliyor. Yani eyvah ütüyü açık bıraktım ev yanacak diye eve geri koşma derdi yok dışarı çıktığınızda. Tabii şey diyeceksiniz, hani fiyatı ne kadar? Evet, fiyatı biraz yüksek ama parasının karşılığını sonuna kadar veriyor bu ütü. Eğer sık ve fazla çamaşır yıkıyorsanız ve çoğu giysi buruşma eğilimindeyse ya da Hızlı bir yaşam tarzınız varsa aslında zaman sizin için değerliyse de diyebiliriz. Bu yapay zeka destekli ütü değerli bir yatırım olabilir. Son bir ipucu da vereyim. Bütçeniz PerfectCare 9000 serisine yetmiyorsa bunun yerine Philips PerfectCare serisinden başka bir modelle satın alabilirsiniz. PSG 8130 ya da PSG 7040 gibi modeller de var. Bunlar daha uygun fiyatlı ve de işinizi görebilir. Hani bu da aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer bu tarz bir ütü arıyorsanız ve ütü işlemini sizin için kolaylaştırmasını istiyorsanız PerfectCare 9000 serisine bakabilirsiniz. Eğer değinmediğim konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound. It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.